Ve Gençlik Spor maçtan 9-1 galip ayrılmasını bildi. Maçın yıldızlarından Erdi ile birlikteyiz. Erdi yine güzel gollerim vardı. Hatta en güzeli kameralar takıldı yine. Bakalım ayın gollerine gelebilecek mi? Maçla ilgili düşüncelerini alalım kısaca.
Bu maç güzel geçti, ortada geçti. <clears throat> Biz üstünlüğümüzü sağladık. Eski oyunumuza geri döndük. Geçen hafta üzücü bir mağlubiyet aldık. Bunu kapatacağımıza inanıyoruz. Geçen hafta ben çok fazla istedim maçı. Belki diğer arkadaşlarımdan da fazla istemişimdir. Kaptanımızdan da fazla istemişimdir belki. Bu benim tepkilerime yansıdı. Arkadaşlar suratım asıldı. Arkadaşlarıma tepkilerim değişik oldu. Bu yüzden bütün arkadaşlarımdan geçen hafta için çok özür diliyorum. Bir de hafta içinde Muzo diye bir Muzo arkadaşımızdan iyi bir haber aldık. Bu sevindirici haber bizi daha da sevindirdi. <clears throat> İnşallah geçen hafta inşallah haftaya bizle birlikte olacak. Muzo hakkında çeşitli söylentiler var sanırım. Ama Muzo hak ettiği ve olması gerektiği yerde Gençlik Spor 35'te. Başka bir şey konuşulmaması gerekiyor bence bunun için. Başka takımda sergilediği oyunla buradaki sergilediği oyun arasındaki farkı herkes görebiliyordur umarım. Bu bizim arkadaşlığımızdan kaynaklanıyor. <clears throat> İlerleyen haftalarda herkes tanıdığı, bildiği, güvendiği yerde herkes görecek.
Bakalım biz de izleyip göreceğiz. Teşekkür ediyoruz güzel performans için. Evet Kaptan Rea, senin de düşüncelerini alalım maçla ilgili.
Valla maç güzel. Karşı takım çok genç, yetenekliler. Güzel maç oldu. Kazanmasını bildik. Her zaman iyi oyun sergilenmiyor. Yani biz oyunumuzu oynasak da bazen top istemiyor. Geçen hafta da kalmadık. Fakat kulağımıza gelen bazı şeyler oluyor. Erdi ona bilhassa değindi. Çok da doğru konuştu. Ben tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ya bu takımda kalanlar, benim yanımda duranlar zaten hepsi yanımda. Ya ben dışarıdan konuşanlara cevap vermek istemiyorum. Herkes izlesin, takip etsin. Bunun daha da ilerisinde herkes sahada görür. Ama bazı söyleyeceklerimi de hani geçen hafta söyledim. Açıp videoyu izleyebilirler. Ben burada kardeşlerime teşekkür ederim. Takıma sahip çıkan herkese teşekkür ederim. Zorluklarla ben çok sık karşılaşıyorum. Ama böyle daha güzel oluyor. Yanımda olanlarla devam ederim. Olmayanlar da hiç sorun değil. Dışarıdan konuşanlara da herhangi bir şeyimiz yok, cevabımız yok. Gelsinler maç yapalım.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Teşekkürler centilmen futbolunuz için.
Sağ olun.
Sağ olun.